Evet arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle Naim Süleymanoğlu'nun kitabını tanıtacağım. Naim Süleymanoğlu çok çalışarak büyük bir halterci olmuştur. Cep Herkülü olmuştur. Naim Süleymanoğlu kendi ağırlığının üç katını kaldırmıştır. İnsanlar genellikle kendi ağırlığı kadar olan eşyaları kaldırabilir. Halterciler de kendi ağırlığının iki katını. Ama Naim Süleymanoğlu kendi ağırlığının üç katını kaldırarak büyük bir dünya rekoru kırmıştır. Ona cep Herkülü denilmiştir. Ve bu sayede Naim Süleymanoğlu çok ünlü biri olmuştur. O yıllarda Naim Süleymanoğlu Bulgaristan'da yaşıyordu. Büyüyünce yavaş yavaş Bulgaristan'da Türkçe konuşmak engellendi. Naim Süleymanoğlu'nun ismi değiştirildi. Ve Naim Süleymanoğlu bunlara dayanamayarak Türk Büyükçeliğine sığındı. Ve Türk Büyükçeliği ona sahip çıktı. Naim Süleymanoğlu eskiden Bulgaristan adına yarışıyordu ama artık Türkiye adına yarışıyor. Ve Naim Süleymanoğlu bu büyük rekoru kırarak büyük bir cep Herkülü olmuştur.